Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle güzel ev yapımında devam edeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bugün şimdi bir apartman yapacağız arkadaşlar. Kuvars bloğunla, yani beyaz bir apartman olacak. Şimdi apartmanımız böyle olacak. Ee, bir video daha çekmiştim arkadaşlar güzel ev yapımı ile ilgili. Bu kadar böyle olacak apartman. Yani apartmanda e, yaşadığınızı düşünün. Böyle bir beyaz bir apartmanda yaşayacaksınız. Öyle yapalım. Şimdi ben böyle yapayım önce. Tamam arkadaşlar. Elimdeki şu an eşyalar gerekli buna, bunu, bu apartmanı yapmamız için. Yani başka bir e, eşyalar gerekir de ilk önce biz bunları kullanacağız. Yerler bundan olacak arkadaşlar. Hemen. Buraya galiba yanlış yaptık. Evet, tamam, düzelttik ama. Buraya da zeminler arkadaşlar bu tarafı böyle yapacağız. Bu bloğun adı neymiş? Keskin kuvars, kuvars bloğu. Hemen. Bence ben ilk önce yüksekliğini mi ayarlasaydım? Yanlış yaptım. Hemen şöyle. Hemen şuraları dolduralım. Bence ben arkadaşlar burayı doldurayım çünkü biraz zaman alacak. Bunun için arkadaşlar özür dilerim çünkü zeminin yapması çok zaman alacaktı. O yüzden ben direkt şöyle başlayayım. Yani yüksekliğini ayarlayayım. Bir yerde durdurmam gerekir çünkü çok zaman alacak. Bir de videonun yüklenmesi de var arkadaşlar. Yani o yüzden yani sizi düşündüğüm için hepsini yapıyorum. Bu kadar büyüklük galiba yeter de bu kadar büyüklükte hiçbir şey olmaz ki. Anca dört kat apartman o kadar. Tamam, bu da büyük oldu ama. Yani apartman diyeceğim de yani gökdelen yapmayacağız arkadaşlar. Bu kadar falan yeter yani. Benim için. Gökdelen yapmak için benim tam yirmi dakikamı alır. O yüzden de başka güzel ev yapımında da çekmiştim dediğim gibi. Bir tane videomuz vardı.
O evde e, tam yani bir köy havası, bir güzel bir ev yani. Ahşaptan bir ev. Bu bir apartman olacak. Balkonu da olsun mu hiç belirlemedim de ama alanı küçük olacak. Balkonu nasıl olabilir ki? Abi biz kapanmayı unutmuşuz. Şimdilik arkadaşlar şu gördüğüm, envanterdeki gördüğüm eşyalar gerekli. Ha. Şöyle şuraları da dolduralım. Buraları da doldurmak biraz zaman alacak arkadaşlar. Ama burayı durdurmadan dolduracağım hepsini. Çatı yani çok çatıyı değişik yapmayacağım. Çatı normal düz olacak. Yani arkadaşlar. Şimdi buraları doldurduğumuz zaman da pencereler. Ondan sonra apartmanın dış süsü. Ondan sonra içleri yapacağız. Ama evleri doldurmayacağım eşyalarla. Çünkü biraz zaman alır. O yüzden doldurmayacağım. Ya, oda da yapmayacağım da ama yine bir normal bir dört tane falan oda yapacağım. Yani küçük bir yani otel olacak. Küçük bir otel. Hemen. Buraları da dolduralım. Hemen arkadaşlar şöyle doldurduğum zaman. Acaba böyle olsa güzel olur yani, villa gibi gözüktü ya. Çok güzel oldu. Hemen şunları da yapalım. Güzel ev yapımında. Hemen şuradan girelim. Buradan da. Dediğim gibi bunların doldurması bile çok zaman alıyor arkadaşlar. Güzel ev yapımın üçüncü bölümü de gelecek. Size direkt haber vereyim böyle. Hemen kapı, acaba kapıyı meşe kapı mı yapsam ya? Çok basit durur bence. Ben bir güzel bir kapı ayarlarım. Şey ya, eski evde yapmıştık. Hmm, neydi o kapının adı? Unuttum ya. Ha, şu kapı arkadaşlar. Ha, koyu meşe kapı. Hemen dolduralım böyle. <laughs> Tuşları çok hızlı basıyorum. Yani dediğim gibi yani buraya doldurmamız üç dakika falan alıyor. dört dakika. Hemen. Şimdi çatıda bazen çatıda böyle bir şey yapıyor. Modlarda gördüğüm üstüm M C V'de. E, tren yayları yerleri hemen bu tarafı böyle koyuyorlar. Böyle bir şey döndürüyorlar. Ben de onu yapacağım. Görürsünüz arkadaşlar. Şimdi pencereler.
Pencereyi şöyle yapacağım. Oda yapmayacağım dediğim gibi yani. Oda yapmak istemiyorum. Şöyle bir şey, böyle böyle güzel bir şey yapacağım. Aynen böyle şurada böyle odalar varmış. Yani. Onun şey tarzında bir şey yapacağım. Hemen. Ha, bu pencereleri yaptık. Önde mi olsun, ha, yanda mı olsun ya? Önde olsun tek bence, bence de. Önde olsun arkadaşlar tek. Şimdi bu çatıyı da yapalım. Hemen arkadaşlar çatıyı yaptığımız zaman da ondan sonra süslemelere geçecek. Dış süslemeler, işte ağaçlar filan. Yapalım. Aslında ben yani bir düşünüyorum, buradan mı devam etsem, yani evleri de yanlara mı devam etsem, yorum kısmında yazınız arkadaşlar. Tamam. Şimdi koyduk, sıra geldi camları koymaya. Hemen camları da koyalım. Hemen. Tamam. Koyduk mu koyduk. Bir de arkadaşlar size söyleyeyim, tırın bölümü de gelecek. Ee, Euro Truck Driver. O da gelecek şimdi. Öyle yaptık. Şu süslemeleri bir yerden gördüm de bir yerden yapacağım şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Yanlış yaptım. Evet, şurası biraz bir blok bir blok yapmıştım da olmadı. Böyle, böyle. Tamam. Yok yanlış. Böyle, böyle, böyle. Böyle olsun. Arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar iki dakikalığına durun. Evet arkadaşlar, özür dilerim. Durdurdum videoyu. Bir şey olmuştu. Hemen kaldığımız yerden de devam edelim. Şimdi ben en son böyle yapacağız. Arkadaşlar yani cama da değecekti. Böyle bir şey yapmak istedim. Daha güzel oluyor. Size de tercih ederim yani. Ev yapımında. E, süs koyduğumuz zaman daha güzel oluyor arkadaşlar. Hemen burası bir böyle konmuş. Bir de şöyle bir gıcık bir şey var. Bloklar olduğu zaman yani şöyle göstereyim size. Şöyle kır da. Şöyle olduğu zaman burası full gidiyor. O ona çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Bir de e, siz izlemeden ben bu tarafları doldurdum. E, çok zaman alacaktı çünkü.
Yani biraz kısa yapmak istedim. Kısa yapacağım. Şöyle yanlışlıkla yaptık arkadaşlar. Özür dileriz. Hemen başlayalım. Şöyle. Hemen. Tamam. Şimdi bunları da yapalım. O kapıya edecek. Kapıya yapmayacağız böyle. Tamam arkadaşlar, işte böyle. Güzel oluyor bence. Daha iyi yani böyle yapmaması, yapılması. Şimdi şöyle bir merdiven mi yapsam ben acaba? Bence de ben böyle bir merdiven. Şöyle daha güzel oluyor bence de, evet evet. Arkadaşlar böyle de yapın isterseniz, böyle daha güzel oluyor. Ondan sonra villa, bu öbür bölümde villa yapacağız. Gelecek yani videosu. Villa. Villa yapımında siz de hemen yapacağız. Villa yapımı yapacağız. Siz de öğrenmiş olursunuz. Yani hayal gücünü, hayal gücün genişse yapabilirsin her şeyi arkadaşlar. Şimdi bu tarafa koy. Yanlış yaptık. Evet. Şurayı şöyle arkadaşlar. Burası aynen koridor gibi olacak. Tamam, buradan da devam edecek. Şuradan. Arkadaşlar böyle. Hop şöyle. Şurada dursun bence ya. Bence de bence de. Burada dursun arkadaşlar. Zaten en son kat burası olacak. Hemen. Bu kadar böyle güzel bence. Güzel oldu. Şimdi ışıklandırmalarda öyle bir şey yapacağım. Daha güzel yani. Daha çok hoşuma gitti benim böyle ışıklandırmalar. Hemen buraya da yapalım. Şöyle şuraya da. İşte arkadaşlar böyle ışıklandırmalar daha çok çok hoşuma gidiyor. Şimdi burayı da yani düşmesinler diye. Hemen şöyle bir şey yapalım. Şimdi sen merdivenden gidersen bunları tutunup gidersin. Ne olur?
Ben direkt gerçekçi gözükmesini istiyorum. Başka bir de bu tarafı da yapalım. Arkadaşlar ben bunu koyayım hemen. Durduracağım videoyu. Evet arkadaşlar, ben bu tarafı tamamladım. Hemen size de göstereyim. Şöyle güzel bir şey oldu yani. Şimdi e, bunları alacağım. Şöyle arkadan öne dolaşacağım. Dolaşacağım. Hemen başlayalım. Şöyle gidelim. Hop şöyle. Böyle yani böyle daha çok hoşuma gitti. Böyle daha güzel olur dedim. Yani şimdi hmm, yok yanlış yaptık. Devam edeceğiz. Evet. Tamam. Şöyle yapalım. Güzel oldu bence. Hop şöyle de yapalım arkadaşlar. Artık burada kapı koydum mu bırakalım. Şimdi tamam böyle. Ha, bir tane daha bir şey yapacağım. Ağaç fidanı. Ağaç fidanı lazım bana. Ağaç fidanı. Ağaç yazı fidan yapsak çıkar acaba değil mi? Ha şurada var. Tamam, bir de bunun büyütülmesini sağlayan neydi? Kemik tozu muydu? Bir şeydi ya, kemik tozu. Ha. Hemen. Bunları da yapalım şöyle. Zaten bu taraf ikili yaptığım zaman. Oha! Şimdi kaldık. Bu tarafları kıralım. Hemen. Evet arkadaşlar, beğendiğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.